Ağlama, bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Hoş bulduk.
Acele etme. Azıcık zaman geçsin, öyle belli olur. Hoş mu buldun, boş mu buldun?
Tamam. Zamanla bakarız.
Sen de masumsun yani.
Evet. Evet.
Burada suçlu olmaz zaten. Ben şuna bir geçeyim de geleyim. Şşt, lan süslü. Bu kıyafetlerle bize defile mi yapacaksın? Eğlence var arkadaşlar. Bu çaylak bize defile yapacakmış.
Bulaşma.
Bulaştım bile. Haydi başla. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bırakın lan! Bırak! Bu iş burada bitti zannetme lan! Bırak lan beni! Bırak! Bitmedi lan! Görüşeceğiz! Neden görüşeceğiz? Bırak lan! Bırak lan! Bırak lan beni! Bırak! Abi bırakın lan! Bırakın lan!